Arkadaşlar, bugün yeni bir Vay videomla karşınızdayım. Neyse arkadaşlar, tamam hadi güzel bir Vay videoya geçelim. Piu! Oğlum, kardeşin dakika başı bilgisayar başında ödevlerini yapmıyor. Şşş, paylanço git ödevini yap lan. Oğlum, abim babandan dakika başı para istiyor. Babasının parası bitti. Sen önce babamdan sınırlı para almayı öğren. Ne dedin sen, ne dedin? Beyim, çocuklar bağırışıp duruyor. Oğlum bağırmayın lan eski be. Anne sen bizi birbirimize mi düşürmeye? Ne alaka oğlum yani, ne alaka ya, ben öyle bir şey yapar mıyım? Beyim bak ne yapıyor. Bak anneye el kaldırdı. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bak şimdi bıçak çekti. Beyim bir şey söyle beyim. Beyim bir şey söyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz yoruma yazın. Şimdi var video 2. Bunu mu alsam bunu mu? Bu daha güzel. Şey, bu ne kadar? Gördüğünüz kadar. Evet arkadaşlar, daha fazla vay video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Bye bye.